Sakın gidiyorum deme bana. Bekleyeceksin. Uzatma. Bugün halledeceğim dedim mi demedim mi sana? Çınar nasıl? Akşama kadar seni dinleyemem. İyi mi onu söyle. Tamam. Gerizekalı.
Pardon, Akıncıköy'e gitmek için kaç numara binmem lazım?
Buradan direkt gidemezsiniz. Otobüs değiştirmeniz gerekiyor.
Efendim Lerzan Hanım.
Teklifimi düşündün mü?
Düşündüm ama bugün görev yerim belli oldu. Hatta şimdi oraya bakmaya gidiyorum.
Ne zaman başlayacaksın çalışmaya?
Sınavdan sonra ama...
Sınavdan sonrasında gel başla hemen. Bütün gününü de almayacak. Parayı da dert etme, fazlasıyla vereceğim.
Teşekkür ederim ama ben teklifinizi kabul edemeyeceğim.
Peki, nasıl istersen. Mine! Yeni bir telefon bul bana. Yerdeki sim kartını da al.
Hemen.
Bu yazdıklarımı kullan teyzeciğim. 3 gün sonra tekrar kontrole gel. Buyurun.
Merhaba.
Buyurun. Şikayetiniz nedir?
Ben muayene için gelmedim. Mecbur hizmetim buraya çıkmış. Bir gelip görmek istedim.
Öyle mi? Nereden mezunsun?
Ege Tıp. Yalnız 2 sene de burada okudum Cerrahpaşa'da. Yatay geçiş yaptım sonra.
TUS'a hazırlanıyorsun tabii.
Evet ama bu sene pek hazırlanamadım. O yüzden pek umutlu değilim.
Ben de senin gibi düşünüyordum. Ama gördüğün gibi hala buradayım.
Nasıl yani? Siz sınava girmediniz mi?
Girdim. Hala da giriyorum ama bir kere pratisyenliğe kaptırdım mı yakanı, tusmus yalan oluyor. Neyse, ben seni daha fazla tutmayayım. İçeri gitmem lazım.
Pardon. Yani ben ne yapayım peki? Benim para kazanmam gerekiyor. Sınava da çalışacağım tabii.
Ben senin yerinde olsam bir şekilde ailemden yardım filan isterim.
Onların durumu iyi değil. Mecburum çalışmaya.
Vallahi burası çok tekin bir yer değil. Hele bir kadın doktor için hiç değil. Benim sana tavsiyem otur çalış. Benim gibi buralarda sürünme.
Doktor bey, doktor bey bakar mısınız? Ateşi yüksek, çok da öksürüyor.
Otur bakayım şöyle bir.
5 dakika sonra evdeyim. Sonra nereye istersen git. Efendim?
Lerzan Hanım, Aslı ben.
Söyle.
Teklifiniz hala geçerli mi diye sormak istedim.
Yarın gel başla.
Tamam, nereye geleyim? Tamam, yazıyorum. Hı hı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.